Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Tekirdağ Çerkezköy bölgesinde M T Royal Gayrimenkul markasının konu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Muhammed Turut bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Muhammed Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmet ve faaliyetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. Muhammed Turut kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Ben Muhammed Turut, yaşım on sekiz. Ee, yirmi beş senedir babam ve amcalarım bu sektör üzerinde devam ediyor. M T Royal Gayrimenkul İnşaatı iki bin yirmi beş yılında açtık. Ee, bu Çerkezköy bölgesinde yeni projelerimizle devam edeceğiz.
Öncelikle sizleri kutluyorum Muhammed Bey. Bölgemize böyle değerli bir marka kazandırıp istihdam yarattığınız için. Hizmetlerimizi öğrenelim sizden.
Hizmetlerimiz Çerkezköy bölgesinde, Karaağaç bölgesinde, Kapaklı bölgesinde yap sata dair iki artı bir, üç artı bir daireler. Çerkezköy bölgesinde şimdi yaptığımız Çözüm Park Evleri iki, üç yüz altmış daireden oluşan açık yüzme havuzu, kapalı otopark, anaokulu, on adet iş yeri dükkanı, A V M, yeni proje A V M karşısı.
Yani baktığımız zaman aslında insanların yaşamlarını, doğru mu?
Evet.
Konforlarını en üst seviyede sunan bir proje.
Evet.
Biraz bu dairelerimizden, özelliklerinden bahsedelim Muhammed Bey.
altı bloktan oluşuyor bizim sitemiz. üç blok iki artı bir, bir blok dört artı bir, iki blok iki artı bir, üç artı bir.
Peki şu anda aktif olarak bir müşteri size geldiğinde, daire almak istediğinde bütçe aralıkları nedir bu dairelerin?
Bütçe aralıkları şu an en uygun dairemiz e, üç dört yüz elliden başlıyor. E, yedi buçuğa kadar dört artı birlerle devam ediyor.
Ve kaç metrekare? Hani dört artı biriniz.
dört artı birimiz şu an yüz otuz metrekare net. e, iki artı birlerimiz yüz beş metrekare net. üç artı birlerimiz yüz on beş metrekare net.
Yani buradaki dairemizin özelliğinden biraz bahsedelim. Ebeveyn banyolarından da vesaire her şeyden.
iki artı bir dairemizde ebeveyn banyo, banyolu, banyo tuvalet ayrı, cam balkonlu, site içerisinde.
Peki Muhammed Bey, projelerimizden ve özelliklerinden biraz bahsedelim.
Özellikleri şu şekil, e, yeri, yeri bölgesi çok iyi. Onun haricinde altı bloktan oluşan bir sitemiz. E, üç blok iki artı bir, bir blok dört artı bir, iki blok da e, üç artı bir daireler.
Bu şekilde müşterilerinize sunuyorsunuz.
Evet, bu şekilde.
Bunlar bizzat markanızın üstlendiği projeler değil mi?
Evet, evet.
Peki lokasyon olarak tam olarak nerede yer alıyor?
Yer olarak şu an Çerkezköy Bağlık bölgesinde, e, belediyeye yakın bir lokasyonda.
Yani alışveriş merkezlerine, okullara, hastanelere yakın bir konumda mı?
Evet. Tam karşısında yeni açılacak A V M projesi var. Yani bir iki yıla falan açılmış olacak o da.
Yani aslında baktığımız zaman bu projelerden daire alan insanlar, vatandaşlar yürüme mesafesinde tüm hizmetlerini alabilecekler her yerden.
Evet. Evet tabii.
Aynı,
Hasta, özel hastanelere yakın, devlet hastanesine yakın, çarşıya yakın. Çoğu e, imkanı sağlıyor.
aynı zamanda baktığımız zaman e, projenizin içerisinde bir anaokul da var.
Anaokul da var, özel anaokulu orası. Oturanlar, çevredeki insanlar oraya özel bir şekilde e, çocuklarını kayıt ettirebiliyorlar.
Aynı zamanda geniş bahçesi var, havuzu var. Birazcık bunlardan bahsedelim.
Evet, açık havuzlu, kapalı otoparklı, baya şey e, büyük bir bahçesi.
Metrekare alan olarak zaten gayet büyük bir proje.
Evet evet, gayet büyük.
Peki sizi rakiplerinizden ayıran özellik nedir?
Bizi rakiplerimizden ayıran en büyük özellik e, bu sektörde yirmi beş yıl yıldan deneyimimiz var.
Deneyiminiz var.
Evet.
Peki baktığımız zaman hani bütçe anlamında dediniz ki hani üç ila yedi milyon T L arasında değişen daire fiyatlarıyla biz hizmet veriyoruz.
Evet.
Peki müşteri size geldiğinde bir ödeme kolaylığınız vesaire bir çalışmanız var mı?
Var tabii. E, kredi sınırımız yok. Kredi sınırımız, araç takasımız var. E, takas, daire takası var. O tarz yardımcı oluyoruz.
Yani her türlü konuda aslında ödeme kolaylığı sağlayan bir markasınız.
Evet evet.
Evet Muhammed Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum size.
Sağ olun.
Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
İnşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, Tekirdağ Çerkezköy'den aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.